Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Hemen size şöyle karakterlerimi göstereyim. Daha yeni başladım arkadaşlar ben. Bunlar daha yok. Bir tek şunlar var. dört yüz otuz bir kupayım. Eskiden oynuyordum aslında. Hemen şöyle savaşa başlayalım. <clears throat> Öyle hemen gidelim. Bu arada arkadaşlar Berk'le gelmesini istiyorsanız videoya on like atmayı unutmayın. Hadi dev yaparsın hadi. Ya şu oku atma bak, en gıcık olduğum şey benim. Oha ya. Harbi artık salacağım yani. Adamlar çok iyi oynuyor ya. Ya deve dalma, deve dalma, dalma, dalma deve. Hala deve gidiyor ya. Zeka yok ya bunlarda. Alın onu da şuraya da yıkayım. Çok yavaş doluyor bunlar da. Heh, gidiyor nereye? Zeka yok ki. Hızlıca koy koy koy. Koy koy koy. Koy koy koy, dalın oraya, dalın dalın. Alın oraya. Yes.
Bunu da aldık. Bu arada Berk de oyundaydı. Berk'in videosu bitmiş. Video çekiyordu o da. O bitirmiş videosunu bile. Belki daha çekiyoruz. Benimki bitmedi. Aslında bitmişti. Sonra bozuldu, olmadı. Bak o iki tane oldu ya. Hızlıca doluyor ikisininki de. Hadi yıkın be onu. Yıkın onu aslanlar. Yürüyün be. Yürüyün be. Ya sen yürüme, sen yürüme. Her şeyi şu bozuyor zaten. Bekle, bekle, bekle. Şuraya, şuraya at. Sonra hemen şurada dolsun. Evimiz de dolsun. Onu da atayım. Ev de oldu. Tamam. <laughs> Şunu yaklaştırmayın. Tamam. Şunu da koy. <clears throat> Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy. <clears throat> Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunu da koy.
Şunu da at. Ve winner. Yendik bunda. <clears throat> Bunu da geçtik. Hemen şunu, şu doldu. Hemen şuradan şunu açalım. Al. Bakalım bir şey çıkacak mı? İnşallah karakter verir. Bir şey çıkmadı. Hemen şuradan karakter. Bunlardan yükseltecek var mı? Yok. altı seviye ve ben bunu kullanmıyorum. Ben bunu nasıl kullanamam? Bunu kimin yerine alsam? Şunun yerine alayım bunu. Tamam, o da fırlatılıyor neyse ki. <clears throat> Başladık. Berk yazdı, benim video bitti dedi. Yani zaten ben ona cevap vermezsem anlamıştır benimkinin bitmediğini. Bak bak nasıl canlarını azalttı o şey. Fıçı. Lan bu kaleyi sakın aldırtma. Ama sen arkandan adam gönderdin. Hemen şöyle şunu şurayı bir götürelim. Sen git orada bir dolaş gel. Gelin hepiniz. Alın onu. Aferin. Onlar da bizimkini aldı ama. Hemen. Ha, bombaları bir geri alsana. Onları sen bir öyle hemen. Şunu da at. Vur aslanım, vur ona. Bir tane daha. Yok bu, bu el bence yenileceğiz ya. Ben öyle hissediyorum.
Alın onu. Onu alın helal. He, onu alın helal. Bayağı canlarını azalttılar ama. Aha. Hemen şunu da at. Ya öf! Ya üf ya. Tam yenecekken ya. İlk o başlasın. Sabahtan beri ilk ben başlıyorum. Allah o ne zaman başlarsa artık ona kalmış. Hı, o da başlamazsa ben de başlamayacağım. İlla o başlayacak. Ne dedim? Şunu şuraya atsam zaten. Biri daha gitmeden öldü. O saçmalığa bak. Ya. Yes. Hadi bay bay. Bu onu alamaz. Hemen şuradan arkasından şunları gönder. Hemen siz onları alırsınız ya. Heh. Bak bir de sizin onu yaptığınıza rağmen. Hadi hadi. Vur ona. Aferin, vur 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 vur. Heh, helal size. Bu fıçı çok işe yarıyor ha. Ya niye deve gidiyorsun ya? Zaten bu mal.
Yine iki tane prens gitti oraya. Tamam. Böyle de bizde ve winner winner winner. Evet, Berk videom bitti dedi ve ben de burada videonun sonuna geleyim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi video on like gelirse Berk'le oynayacağım. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.